Hani ölürken insanın hayatı film şeridi gibi gözünün önünden geçer derler ya. Doğruymuş. Benimki de geçti. Karanlık, kasvetli, iç sıkıcı bir filmdi. Hesapta aile filmiydi. Ama oturup ailenle izlemeyeceğim bir filmdi. Biraz seyrettim. Hiç beğenmedim. Yarısında çıktım. Ve hayata geri döndüm. Yeniden doğdum. Ama bu defa aşkla. Nefretle değil. Sadece aşkla. Dünyanın en güzel aşkıyla. Artık bir şeyler değişecekti. Değişmeliydi. Korktum.
İyi misin Aslan?
İyiyim. Bana bak, bu iyiyim canım.
Ha?
Gel buraya.
Sakin. Sen yine o kötü rüyalardan mı gördün? Ne gördün? Hı? Hadi bana diğer gördüğün rüyayı anlat. Tekrar.
<laughs> Aslan.
<laughs>
Sabah sabah 40 defa anlattım zaten.
Beni var ya asla kıramazsın kızım. Ben yeniden doğdum. Yeniden doğdum, anladın mı? O yüzden anlat. Anlat diyordun, evimiz diyordun. Böyle güzel bahçesi var diyordun. Bahçesinin içerisinde limon ağaçları var diyordun. Hı? Evimiz tek katlı diyordun. Böyle deniz kenarında diyordun. Hı? Hı? Başka bir şey? Başka bir şey var mı?
Yoktu. Aslan.
Hı. Hı.
Biliyorum amcanla ilgili hiç konuşmak istemiyorsun ama sana söylemek istediğim bir şey daha var. Kaç gündür aklımda.
Ne var?
İkimize de çok iyi geleceğini düşündüğüm bir şey. Bir sürü şey yaşadık. Bence gerçekten bize çok iyi gelir.
Kızım işte ikimize iyi gelecek bir şey yapacaktık ya.
<laughs> Aslan, onu demiyorum.
Yani yapacaktık ya.
Onu demiyorum.
Ne diyorsun?
Diyorum ki çift terapisi.
Ne? Çift? Ya. <laughs>
Aslan.
Evet.
Çift terapisine gidelim diyorum. Bak gerçekten buna çok ihtiyacımız var. Bize harika gelecek. Ne olur güven bana ya.
Ya bak sen artı ben. Bir de artı terapist kişisi. Üçümüz aynı oda. <laughs> Bak gerçekten.
Aslan.
Bak güldürme. Gerçekten ağrıyor, güldürme.
Ya rica ediyorum, bu normal bir şey. Herkesin yapması gereken bir şey. Ayrıca ben her şeyi ayarladım. Adamı da buldum. Harika bir adam. Randevumuzu da aldım. Yarın gidiyoruz. Bitti.
Sen ne kadar itiraz edersen et. O iş bitti, olmaz, imkansız.
Aslan. Gideceğiz.
Kızım bak sen demiyor muydun bana? Terapi yetmez, benim yeniden doğmam lazım diye. İşte tamam, ben de zaten terapinin yetmeyeceğini bildiğim için yeniden doğmaya karar verdim. Anladın mı? <laughs> Tamam yeter, kapat konuyu. Gerçekten canım acıyor.
Hayır. Bu konu kapanmayacak. Gidilecek Aslan. Bir kere.
Ne yapacağız gidip ben anlamadım ki ya.